Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Duo Squad olarak yeni gelen etkinlikte şöyle güzel bir oyun çıkartalım dedik arkadaşlar.
Good luck, mates.
Yeni gelen arkadaşlar, yeni izleyen arkadaşlar varsa beğenip abone olalım arkadaşlar. Bu aralar biraz hastayım. Sesim de kötü gelebilir arkadaşlar. Havalar bir soğuk bir sıcak. İlla ki hasta oluyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki böyle şeylere. Şimdi başlayalım şu yeni gelen etkinlikten agacım. Fırsat buldukça oynuyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar video çekmeye, atmaya çalışıyorum. Bir yandan da bu işle uğraşmıyorum sadece. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Herkesin bir özel hayatı var, bir şey var vesaire bilmem ne. Şimdi şuraya atlayalım agacım direkt. Ya da şuraya mı atlasak? Bence buraya atlayalım ya. Şu gemiyi alabilir miyiz? Yok, burayı da alsak olur. Yelek verdi, çok iyi. Adam var. Butonların yerini de değiştirdik biraz. Şöyle içeri girelim de. M yediyi çektik, güzel. Çok güzel, bunu da temizledik. Şöyle bir sağımıza solumuza karşıda bu. Denizde biri var. Sen de baygınsın. Arka var. Arkayı da aldık, çok iyi. Biz alalım şu denizi abi. Gemiyi pardon. Son saniyede kurtardık. Nereye gitti bu? Tamam neyse, bu baygın zaten. Bunun kili bize gelir aga. Sıkıntı yok. Gördüm seni. Ne güzel koşuyorsun öyle sen. Can basıyor. Çıkmayacaksın değil mi? O evden. <clears throat> İlla ki o evden çıkmayacaksın. O evden illa çıkmayacaksın değil mi? Gel buraya.
Bomba çekti bak arkadaşı da. Gel kankam. Çok akıllısınız ya. Gel buradan. Gelmeyeceğim mi? Hop buradan zıplarım. Tepede bu. Seni var ya. Pusucu seni. D P de çekmiş oraya. Bekle İlknur değil mi sen adı? Seni bıçaklayacağım. Canım yoktu. Dua et. Arkadan sıktın ha. Arkadan sıkmasan yanıma gelsen illa bir değişik oyunlar yapacağınız. Şimdi şarjör al.
Marked a location.
Nereye işaretledin kankam? Ne var orada? Ben nereye gidiyorum? Ha, buraya gideceğim, tamam. Tamam, bu M P'yi verdi. Güzel. Burası dolu.
I got supplies.
M dört mü? Ver kanka alırım. Bu M P mermisi de var. Adamlar burada.
Marked a location.
Şuradan bir tane enerji patlatalım. O ilk nuru bulacağım yalnız. İntikamımızı alacağız agalar. Yok öyle. Sen de onu çek kankam. Bu kim lan? Manyak, bana sıkma bari. Loot attı buraya. Tamam, buraya loot atsın abi. Kesin burada pusuyorlar ya.
Kesin burada pusan var ya. yüzde yüz bir seviye kask ve yelekle gidiyoruz. Hadi bakayım. Orada gördüm üç seviye kask ve yelek. Tamam, biraz rahatladım, iyi oldu. Şurada Araplar var. Tamam. Kask yelek tamam abi, git. M dörde de geçtik mi? Holo var, tamam. Manyak da nereye pusmuş ya. Vallahi Arap tam ya. Bence burada adam olabilir. Oha, bu ne lan? Bir mermi değseydi iyiydi be. Aha, aldım bir tane. Çok iyi. M dördün mermisi bitecek yalnız. Tam bunlar tepede. Bu portalı açmış. Buradan girelim. Biz de buradan girdik abi. Sıkıntı yok. Tamam, o bot, onu geç. Aferin.
Awesome.
Şunları oynayalım abi. Benim şu intikamımı alayım ben. Ne var? Şu bomba elimizde bulunsun. Sislemişler falan bu tarafı. Gördüm seni. Kaçtın.
Marked a location.
Kaçma lan. Bilerek portal açmıyorum arkadaşlar. Sıkıntıya girmeyelim diye. Direkt adamların önüne çıkıp tak diye ölmeyelim diye. Gel bakayım. Yeni hassasiyetim nasıl? M dört yüz altıyı taktık mı? Süper. Şuradan bir tane enerji içeriz. Arkadan sıkan mı vardı acaba? Tamam, boş burası. Şunu basalım kankam. Özellik halı yok.
Groza'yı alsaydık iyiydi ama U M P biraz daha iyi gibi geldi bana arkadaşlar. Karşıda fight var. Güzel. Şunu bir tane var. Bunu düzgün kullanmamız lazım yalnız. dokuz kill var lan. Adam var. Ulan oğlum. Bir bitmediniz ya. Sesi ben niye burada aldım peki? Değişik. Şu tarafa gidelim. Hadi on beş yaptık. Çok iyi ya. Çok güzel bir maç çıkacak umarım. Aa, aldı onu. İyi, güzel. Emelia var. Tamam. Zaten bizim Türklerle Araplar çok pusuyorlar agalar ya. Drop'a oynayabilir miyiz? Şunu şarjör olsaydı çok iyi işe yarardı aslında da. Neyse. Halıyla gezen yok. Daha doğrusu kullanan yok. Ne var? Hiçbir şey yok. Çok iyi, bunu olduğumuz iyi oldu. Keşke başka bir şey söyleseydik ya. <laughs> Şimdi agacım biz alana gidelim. yüz yirmi metre ileride alan. Bin isteyen de pusuyor olabilirler mi? Olabilirler. on kişi var. Enerji bile yok ya. O kadar durumumuz vahim. <coughs> Çakallar, pusucular size. Ama ilk baş çok iyiydi be. O kızı da alaydık. D P'nin yanımızı çok kötü götürdü ya. Arkaya dönüp ateş etmediğime pişmanım aslında da. Arkaya dönüp ateş etseydim o zaman daha kötüydü. Direkt eğimine girerdim. <clears throat> Metin birine vurmuş. He, bunlar birbirlerinin intikamını alıyorlar. Aklımdasınız oğlum. Milisene verdi alanı ya. Haydi ya. Dürbün ikiye geçelim şunda. Bunda altı x'e devam agacım. Şimdi buralarda bir fight sesi var. Bir halı bulabilseydik ya.
Görüntü yok. Tamam, biz alandayız ya, yerimiz güzel. Son bizden hariç üç takım. Oyun kastı, kesin yakın adam var. Şu tepede olabilme ihtimalimiz yok.
Watch out!
Oğlum adam var lan. Aa bu kız. Seni gidi seni hain. İntikam aldık. Güzel.
Awesome.
Şimdi içimin yağları eridi. Adamsın lan. Alana girmemiz lazım. D P alıyor bir de oraya gitmiş hemen yatmış. Allah'ım Allah'ım, bir kişi kalmış ve win mi geliyor acaba? Yalnız çok güzel oyun oldu ha. Al beni kanki. Portal almayayım mı? Işınlandırırım bizi. İyi olur. Güzel taktik olur. Arabada kullanıyorlardı bunu ya. Son kişi bunların o takımdan kalan kişi kesin. O da pusucu. Ben inmeyeceğim, biraz bekleyeyim şöyle. Beni görür mü? Görmez belki. Kör de olabilir. Belli olmaz. Ya evlerde pusuyorsun değil mi sen? Direkt adamın yanına ışınlandı. Kesin burada pusuyor bu ya. Aa, mantıklı bir hareket yapıyorum yalnız. Hadi be oğlum be, bir saat seni mi arayacağız burada be? Yalnız bizim dağılmamızı mı bekliyor bu acaba?
Son kalan bunların son adamı kesin. Ha, neredesin? D P çekmişsin. Bende bomba çok aga. Bende bomba bitmez abi. Yukarıda bombalar dolu. Yapma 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 yapma, olmaz. Üst katta mısın? Lan ne pustun be oğlum be ya.
Help! Watch out! Awesome.
Metin sen var ya, o ilk baştaki benden bıçağı yiyen çakarsın.
We are number one to us.
Victory belongs.
Yap dans abi. İlk başta o bıçağı yiyen Metin.
Victory belongs to us.
Çakal seni. Evet agalar, on bir leş güzel bir oyundu. Keyifli geçti. İntikamımızı da aldık her zamanki gibi arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
I need a weapon.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.